Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Adel ve Minişler bom T V'ye. Ben Adel ve Minişler bom T V'den Renkli. Bu arada e, her zamanki yaptığımız girişi yapamadım. Hmm, o yüzden yeniden yapıyorum. Deneme iki başlasın. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Adel ve Minişler bom T V'ye. Ben Adel ve Minişler bom T V'den Renkli. Arkadaşlar bize farklı farklı yeni minişler geldi. Durun bir sayayım. Ee, bu arada onları ben tanıtmayacağım. Ben sadece açılış yaptım. Evet. Onları Miniş Ela tanıtacak. Miniş Ela gelsene. Ela. Geldim geldim. Tamam. Ee, kaç miniş var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, tamam. altı. Tamam. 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 Neyse hadi. Tamam ben gideyim. Kamera sen de yaklaşmayı kesersen sevinirim. Ops, pardon Ela. Önemli değil. Kamera yaklaşmayı keser misin? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada şarj on üç. Bu yüzden hızlı olacağız. Hemencik minişleri tanıtacağız. Ee, hangi minişler gelsin? Hmm, ilk dondurma sen gel. Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Dondurma. Ben bir fare minişiyim. Şöyle arkamı falan döneyim. Dım dım dım. Pardon dönemedim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu arada ses geliyor olabilir birazcık. Şu şekilde. Ben bu şekilde bir minişim. Ama şarj azalıyor arkadaşlar. Çabuk olmalıyız. Hemencik e, sütlaç sen gel. Tamam. Merhabalar arkadaşlar, ben Sütlaç. Kedi minişim. Şekildeyim. Bu şekilde. Ha, peynir sen gel. Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Peynir. Ben bir hamster minişim. Şu şekilde ben de böyleyim. Sıradaki. Gelemedim. Puding hadi çabuk ol. Merhaba, ben Puding. Köpek minişim ama kedi de olabilirim. Ama büyük bir ihtimalle köpeğim. Bu şekildeyim. Sıradaki. Merhaba arkadaşlar. Ben e, bir balina minişim. İsmim Boynuz. Bali'nin pembe haliyim. Şimdi Bali gelsin. İşte Bali'nin pembe haliyim. Neyse ben gidiyorum. Tamam. E, benim ismim Boynuz. E, ben bir balina minişim şu şekilde. Ben de şöyleyim.
Şimdi e, sıra sende. İsmini söylemeyin zaten arkadaşlar. Söyleyeceksiniz. Tamam. Merhaba arkadaşlar. İsmim birazcık garip söylüyorum. Benim ismim Büyükdağ. Bu arada arkadaşlar Miniş Pırıl'da herkes tanıyordu. E, ona ayı miniş sanıyordum ama kirpi minişmiş meğerse. Lütfen ona ayı demeyin. O bir kirpi minişmiş. Neyse ben de bir ayı minişim. Şu şekildeyim ben. Bu şekildeyim. Ha. Kapanış. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın ve kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve like atmayı, aslında videoyu beğenmeyi derken like atmayı da demiştim ama neyse siz hiçbirini unutmayın. Yani yorumlar açıksa güzel yorumlar da yap- yazabilirsiniz. Yorumlar ama muhtemelen kapalıdır. Ama yorumlar açıksa istek videolarınızı da yazabilirsiniz. Neyse sizi seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Hoşça kalın, mutlu kalın.